Anlayış tabii ki doğru değil ama birçok mesleğe göre daha kolay iş bulunduğu doğru. Ben de herkes gibi ilk başladığımda atanırım, iş bulurum. Şu an severek yapıyorum.
Bir söz, bir tavsiye var mı?
Çalış, çalış, çalış. <laughs> Tabii ki herkes şikayetçiydi. Bu meslek sadece bayanların yapabileceği bir meslek değil. Bu da paylaşsam mı <laughs> paylaşmasam mı bilmiyorum.
Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle hangi okullarda okuduğunuzla başlayalım.
Liseyi Oruç Reis Anadolu Lisesi'nde okudum. Körfez'de. Üniversiteyi de Kocaeli Üniversitesi'nde okudum.
Peki kaç yıldır bu mesleği yapıyorsunuz?
11. yılımdayım.
Ne güzel. Genel olarak halk arasında hemşirelik oku işin garanti olsun diye bir anlayış var. Bu anlayış sizce ne kadar doğru? İlerleyen zamanlarda da bu kadar kolay iş bulabileceklerini düşünüyor musunuz hemşirelik öğrencilerinin?
Anlayış tabii ki doğru değil ama birçok mesleğe göre daha kolay iş bulunduğu doğrudur. Tasvip ediyor muyum? Etmiyorum. Çünkü bu iş severek yapılabilecek bir iş. Sevmeden yapamazsınız.
Peki mesleğe başlamadan bu meslekle ilgili düşünceleriniz nelerdi? İlk başladığınızda ne oldu? Şu an neler değişti?
Ben de herkes gibi ilk başladığımda atanırım, iş bulurum nasıl olsa düşüncesiyle başladım. Ama sonrasında ilk birinci sınıfta hala bu düşüncedeydim. 4'te tamamen kayboldu ve şimdi gerçekten severek yaptığım bir iş haline geldi.
<laughs> Peki bu meslek ailenizle olan ilişkinizi nasıl etkiliyor?
Diğer sorun neydi?
Onların bu duruma tepkileri neler oluyor size karşı vakit geçirme konusunda?
Vakit geçirme konusunda tabii ki herkes şikayetçiydi. Özellikle nöbetli çalıştığımız için, biz vardiya sistemiyle çalıştığımız için bazen eşinizi bile göremiyorsunuz. Ama sağlıkçı olduğum için memnunlardı. Çünkü işleri daha kolay oluyordu. Ama görüşme sıkıntısı yaşıyorduk.
Kocaeli'de hemşirelerin çalışma alanlarından veya çalışma şartlarından bahsedebilir misiniz peki? Nasıl Kocaeli'de hemşire olmak?
Kocaeli'de hemşire olmak zor. Çünkü sanayi bölgesindeyiz ve çok fazla hastalıkla karşılaşıyoruz. Astım, kronik akciğer hastalıkları, alerjik hastalıklar. Sanayi bölgesinin başkenti olduğumuz için hasta sayımız çok fazla. Ama Kocaeli Üniversitesi 3. basamak bir hastane olduğu için burası daha zor. Diğer devlet hastanelerine göre daha zor.
Peki erkeklerin hemşirelik mesleğine girmesi mesleğe neler sağladı? Erkek hemşireler toplum tarafından kabul gördü mü? Ve siz kadın hemşireler olarak erkek hemşirelerin gelmesini nasıl görüyorsunuz?
Ben erkek hemşireliğin zaten başından beri olması gerektiğini düşünüyorum. Bu meslek sadece bayanların yapabileceği bir meslek değil. O yüzden erkek hemşirelerin girmesi bence çok iyi oldu. İnsanlar da en başta tabii hep yeniliğe bir tereddütle yaklaşırlar ya, tabii ki yaklaştılar ama sonrasında onlar da alıştı, benimsedi. Bence şu an çok iyi gidiyoruz. Avantajları erkek bir kere insanlar bayanlara daha çok yaklaşımları daha sert olabiliyordu. Mesela erkek hemşirelerde o kalktı. Birazcık çekiniyorlar artık. Onun haricinde iş yükü açısından erkek hemşireler bizim iş yükümüzü bayağı bir aldı. Mesela biz nöroloji servisi olarak bir hasta çevirmeyi tek başımıza yapamazken bir erkek hemşire yapabiliyor. Hasta yakınıyla beraber hastayı çevirebiliyor rahatlıkla. Bu avantajlar bize sağladı diye düşünüyorum.
Peki, teknolojinin hemşirelik mesleğini nasıl etkilediğini sorayım. Daha çok teknoloji, daha az insan gücü anlayışı hemşirelik mesleğinde de geçerli mi?
Olmaz. Bence geçerli olmamalı. Çünkü teknolojiyle hasta bakımını sağlayamayız. Teknolojiyle kayıt sistemini yürütürüz. Hemşire açısından söylüyorum ben bunu. Tabii ki faydası vardır. Teknoloji bizim hayatımızın bir parçası. Bizim mesleğimize de tabii ki faydası vardır. Ama bizim mesleğimizin önüne geçemez. Ya da bizim hasta bakımımızı teknolojiyle yürütemeyiz. Tek başına.
Peki, herhangi bir afet, deprem mesleki olarak böyle bir durum yaşadınız mı? Afet, deprem.
Çalıştığım şart yok, yaşamadım.
Evet. Peki. Meslek hayatınızın serüvenini anlatır mısınız? Şu an servis sorumlususunuz.
Hı hı.
Hani bunu nasıl geldiniz bu seviyeye?
Şuradan başlayayım o zaman. Üniversite 3. sınıftayken KPSS'ye girmiştim. Oradaki aldığım puanla 4. sınıfta mezun oldum. Haziran ayında mezun oldum. Temmuz'da burada işe başladım. Kısa bir rotasyondan sonra nörolojide başladım. O gün bugündür de nörolojideyim. Staff hemşire olarak çalıştım 8 yıl. Hatta 9 yıla yakın staff olarak çalıştım. Sonra bir 4,5 aylık supervisor deneyimim oldu. Sonrasında da yine kendi çalıştığım servise sorumlu oldum. 2018'den beridir sorumluluğunu yürütüyorum.
Peki. Sizi bu meslekte tatmin eden şey nedir peki?
Hasta bakımı, etkili bakım yapabilmek, eğitim, çalışma arkadaşlarım ve kendimin aldığı eğitimler. Bunlar beni tatmin eden şeyler. Yani benim eğitimime uygun bir hastanede çalışıyorum zaten.
Hı hı.
Eğitime de önem veren bir hastane olduğu için tatmin etme alternatifleri çok fazla.
Peki meslek hayatına ilk başladığınız dönemle şimdiki dönemi karşılaştıracak olsanız mesleki olarak neler değişti?
Bir kere tecrübelendik. Hastaya yaklaşımımız değişti. Nasıl iletişim kuracağımız değişti. Bakış açımız değişti. Yeni tanılar çıkıyor, yeni teknolojiler çıkıyor. Onlarla kendimizi geliştirdik. Tabii ki ilk başladığınızdaki gibi olmuyor. 11. yılınızda olduğunuz için her şey değişti diyebilirim. Daha tecrübeli oluyorsunuz. Daha sorunlarla nasıl baş edebileceğinizi bilebiliyorsunuz. Altından kalkabiliyorsunuz.
Peki son olarak yeni nesile söylemek istediğiniz bir söz, bir tavsiye var mı?
Çalış, çalış, çalış. <laughs> Yeni nesile şunu söylüyorum lütfen. Mesleği sevmiyorsanız başındayken vazgeçin. Çünkü bu meslek sevilmeden yapılabilecek bir iş değil. Herkes hasta bakabilir, herkes ilacını verebilir ama hemşirelik bu demek değildir. Hemşirelik bir hastaya bütüncül yaklaşmaktır. O yüzden lütfen sevmiyorsanız başında bırakın. Seviyorsanız da her defasında kendinizi geliştirin. Bir önceki ayınızla bir sonraki ayınız aynı olmasın. Bir şeyler katmış olarak devam edin kendinize. Meraklı olun. Hemşire dediğiniz meraklı olur. Merak ederseniz bu işi çözersiniz. Aynı zamanda tabii ki liseden başlıyor bu eğitim. Bu eğitimi ilerletmeniz lazım. Üniversite, yüksek lisans, doktoraya kadar gidebilirsiniz. Mesleğin gelişmesi açısından çok önemli.
Teşekkür ediyoruz.